Hiç kimse ölümü kendine yakıştırmaz. Hep başkaları ölür. Hep öyle düşünüyoruz değil mi? Hep başkaları ölür. Ben de 12 yaşında rahmetli babamı kaybedinceye kadar bizden de birisi ölecek hiç aklıma gelmezdi. Babam vefat edince aa demek ki biz de ölüyormuşuz. O zaman dank etti kafaya. Yine de nefis tesellisini bulur. Erteler, hep başkasına yakıştırır. Eğer ölümün hakikatini bütün çıplaklığıyla nefis fark etse yaşayamaz. Bu dünya hayatını sürdüremez. Allahu Teala'nın bir rahmetidir. Dikkat ederseniz vefat edeceğimiz anda gizlidir. Bilseydik Allah bize bir filan gün öleceksin. O filan gün ya her gün geçtikçe biz cehennem azabı çekeceğiz. Bir gün daha yaklaştık. Bir hafta daha yaklaştık. Az kaldı, şu kadar kaldı. Bunu bilmiş olsaydık hayatımız, her şeyimiz alt üst olurdu. Bilmiyor olmak bir noktaya kadar gaflet Allah'ın merhametidir, nimettir gaflet. Bilmemek. Vaktiyle bir büyük zatın sohbetinde bendenizi uyku basmıştı biraz. Gaflet işte. Neyse sohbet bitti, ayrılırken elini öperken dedi nereye gideceksin? Tabii çok büyük bir zat. Ona yalan söyleyemem. Dedim ki efendim uykum geldi, eve gidip yatacağım. Biraz da utanarak böyle deyince evladım dedi, gaflet iyi değil ama günümüzde o bile bir rahmettir, nimettir. Çarşıda dolaşacağına git evde yat. Gafletin bazı şekilleri korunmaktır. Mesela oruçluyken yanlış bir söz var, hurafedir. Milletin ağzından duyuyorum efendim, orucu uykuya tutturuyor. Oruçlunun uykusu ibadettir. Hadis-i şerif Resulullah buyuruyor. Orucun yatması, uyuması ibadettir oruçlunun. Dışarıda, çarşıda gezip günaha gireceğine, kalp kıracağına, gaflete düşeceğine git evde uyu. Oruçlunun uykusu ibadet. Orucu öyle geçir. Bazı gafletler insanı Allah'ın rızasına yaklaştırır. Gafletin bir kısmı nimettir. Allah'ın rahmetidir yani.